Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle bugün sizlere gümrüklü antrepolarla ilgili bilgi vereceğim ve antrepo nedir bununla ilgili bir video hazırlamak istedim. Evet arkadaşlar, antrepo nedir? Antrepo gümrük gözetimi altında bulunan bir depo çeşidi. Antrepo kelimesi aslında gümrüklenmiş malzemelerin korunduğu alan anlamına geliyor. Bu malzemeler henüz serbest dolaşıma girmemiş malzemeler, yani millileşmemiş malzemeler, yani vergisi ödenmemiş malzemeler oluyor. Yurt dışından geliyor, Türkiye'deki antrepolara konuluyor. Peki antrepolar kaç çeşit? Bunu da hemen anlatalım. Aslında genel olarak iki çeşit antrepo tipi var arkadaşlar. Birinci çeşit genel antrepolar, ikinci çeşit özel antrepolar. Genel antrepolar arkadaşlar tüm firmaların ürünlerini koyabileceği antrepolar. Yani bir işletici firma var. Bu işletici firmaya dışarıdan işte tekstilci olabilir, işte ne bileyim endüstri sektörü olabilir, farklı sektörler olabilir. İşte aklınıza gelebilecek tüm malzemelerin konulabildiği antrepolardır. Tabii aklınıza gelebilecek tüm malzemeler derken her şeyi kapsamıyor. Bazı antrepolar var, yanıcı, patlayıcı malzemeler almıyor. Bazı antrepolar alıyor. Yine diğer antrepo çeşidi ise özel antrepolar. Özel antrepolarsa bir firmanın kendi bünyesinde kurduğu antrepodur arkadaşlar. Bu antrepolara da firmalara ait kendi ürünleri konulabiliyor. Konulan bu ürünler sonrasında yine genel antrepolarda olduğu gibi vergileri ödenip işte beyannameleri yazıldıktan sonra serbest dolaşıma girebiliyor ve işte Türkiye'ye giriş yapmış oluyor. Antrepolar gümrük gözetiminde olduğu için antrepodaki ürünler de belli rejimlerde oralarda antrepolarda depolanıyor. Bu ürünlerin kontrolü ilgili gümrük müdürlükleri tarafından yapılıyor. İlgili gümrük müdürlerine bağlı muayene memurları gelen tüm ürünleri kontrol ediyorlar depoların içerisinde. Kontrol ettikten sonra da bu ürünlerle ilgili belli tarifeler var. Bu tarifeler onaylanıyor, kontrol ediliyor. Türkiye ile ilgili ekstra bir vergi durumu var mı yok mu? Bunların kontrolleri yapıldıktan sonra bu ürünler vergileri yatırılarak ne oluyor? Türkiye'ye giriş yapıyor ve Türkiye'de kullanılabiliyor. Tabii ki her ürün bu şekilde kullanılamayabiliyor. Yalnızca izinli gümrükler tarafından izinli ürünler depolanabiliyor antrepolarda. Antrepo sürecinde özellikle dikkat edilmesi gereken kısımlar beyanname süreçleri, işte antrepo beyannamesinin verilmesi ve sonrasında oluşacak ardiye süreleri ve Antrepo beyannamesinden sonra ithalat beyannamesinin verilip vergisinin yatırılarak ürünün depolardan çıkışının sağlanması. Ayrıca antrepoda kalış süreleriyle ilgili de tabii ki biraz bahsedeyim. Antrepolarda arkadaşlar ürünlerin kalış süresi aslında sınırsızdır. Ancak bununla ilgili bir mevzuat var. Bu mevzuatta ürünlerinizin antrepolarda duruş süresi siz bildirim yaptıkça uzayabiliyor. Yani bu süre sınırsız. Ama 6 aylık sürelerde gümrük müdürlüklerine bildirim yapmanız gerekiyor. Yani benim ürünümün antrepoda devamını sağlıyorum, duruyor şeklinde. Bunu sağlamadığınız zaman otomatikman tasfiye işlemleri gerçekleşmeye başlıyor. Yani gümrük eğer ki bu ürünün takibini yapmıyorsanız, ürününüzü artık bıraktıysanız, gümrüğe terk ettiyseniz bir tasfiye işlemi sağlanıyor. Bu da ilgili ürünün gümrüğe terk edilmesi, yani gümrük tarafından o ürünün satılması anlamına geliyor aslında, öyle söyleyeyim. Bu yerinde satış da olabiliyor. Bazen antreponun içerisinde ürünü satabiliyorlar. Bazen de antrepoların dışında işte tasfiye müdürlüklerinde ihaleler açılarak TASİŞ'in düzenlediği ihalelerle bu ürünler satılabiliyor. Tabii bu süreçte genel olarak bir süreç. Antrepolar dediğimiz gibi devletin gümrük müdürlükleri tarafından 7 gün 24 saat denetlenen, takip edilen depolardır arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videolarımın devamı için kanalıma abone olarak bildirim zilini açabilirsiniz. Teşekkür ederim.